Kağan Dursun YouTube kanalından herkese mutlu günler. Galatasaray'ın UEFA Avrupa Ligi'nde Sparta Prag'ı 3-2 mağlup ettiği karşılaşmanın ardından değerlendirmelerde bulunacağız. Karşılaşmayla ilgili konuşacağımız şey çok ama onun öncesinde anonsumuzu yapalım. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum bırakmayı unutmayın diyelim ve karşılaşmayla ilgili tek tek konuşalım. Hani bölge bölge, isim isim. Şimdi bakıyorsunuz goller Icardi, Mertens ve Kerem Demirbay'dan geldi. Bu arada sıralamayı tam tersi yapıyoruz. Icardi, Mertens, Kerem Demirbay. Kerem Demirbay orada tam herkes böyle içeri geçirecek, yani içeri doğru çevirecek diye düşünürken çok akıllıca bir vuruşla orada golü attı. Onun yanı sıra Mertens de yine kaleyi görerek, kaleyi düşünerek bir golü attı orada. Mauro Icardi'nin golü ise bence kendisi için ve maç için bir dönüm noktasıydı. Çünkü şu anda maçtan sonra maçtan çok konuşulan konu Mauro Icardi. Yani herkes Mauro Icardi'nin neden mutsuz olduğunu, çünkü geçtiğimiz karşılaşmada da baktığınız zaman taraftar çağırdı, Icardi üçlüye gitmedi. Bunlar çok konuşuldu. Şimdi gene bakıyorsunuz taraftar Aşkın Olayım şarkısı çalsın da Icardi bir şov yapsın, hani biz de mutlu olalım diye beklerken Aşkın Olayım şarkısı çaldı. Ancak Mauro Icardi'nin suratı asık. Yani maçtan sonra da gene Icardi mutsuz gibiydi ve insanlar bununla ilgili artık hani sürekli teori üretmeye başladı. Bir taraf diyor ki işte Wanda'nın hastalığıyla ilgili olabilir. Bir taraf diyor ki işte Wanda ile arası bozuk, 14 Şubat paylaşımı da yapmadılar. Böyle böyle şeyler konuşuluyor. Ancak Mauro Icardi'nin genel olarak zaten performansında bir düşüş var. Şu da mesela geçen maçta neden mutsuz olabilir de ben dedim ki istediği pasları alamadı maç içerisinde. Ama bu artık her maç konuşulmaya başlandı. Yani ben bu karşılaşmada öyle bir sıkıntı olduğunu düşünmüyorum. Icardi'ye gayet güzel pozisyonlar geldi ve Icardi değerlendiremedi bence. Hatta şöyle arttırayım. Eğer Icardi o uzatmalardaki golü atmasaydı bence Icardi adına çok eleştirisel bir maç olabilirdi. Yani bir gol iki asist kağıt üstünde evet, ancak iki asiste baktığınız zaman bir tanesi zaten orta sahanın orada Kerem Demirbay'a pası veriyor. Adam koşarak gidiyor, kendi atıyor. Diğerinde de Mertens'e veriyor. Mertens uzaktan şut atıyor. Yani asist anlamında bir asist mi? Hayır, ama kağıt üstünde baktığınız zaman bunlar asist. Üstüne bir de gol ekleyince Mauro Icardi gene okları kendi üzerinden uzaklaştırdı. Ancak hala konuşulan tek konu Mauro Icardi neden mutsuz? Ama Icardi'nin bir an önce kendini toparlaması gerekiyor. Ben Icardi'nin eski formunda olduğunu da düşünmüyorum. 10 maç, son 10 maçta bu maç dahil 3 golü var, 2 tanesi penaltı.
Yıllık 10 milyon euro para alıyor ve Icardi taraftara sırtını dönemez. Ben öyle bir hakkı olduğunu düşünmüyorum. Yani örnek veriyorum, Allah göstermiş işte biliyorsunuz Wanda'nın bir sağlıksal problemleri vardı. Hani onunla ilgili mi acaba bir şeyler var diye insanlar düşünüyor. Hani ona kafanı yormadığın sürece ki şu an Wanda Nara da gayet işte lansman lansman geziyor. Hani bir problem yok gibi gözüküyor. Wanda Nara'nın keyfi yerinde gibi gözüküyor şu anda. Ancak yani bu tip sağlıksal ailevi bir problem olmadığı sürece Icardi kendisini çağıran taraftara sırtını dönmemeli. Bu insanlar Icardi'nin mutluluğundan besleniyor. Icardi'nin problemi neyse bir an önce Icardi'nin bunu kendi içinde bunu çözmesi gerekiyor. Okan Hoca'nın Icardi ile bir konuşma yapması gerekiyor. Fakat ben Icardi'nin gidişatını iyi görmüyorum. Her ne kadar bu maç bir gol iki asist yapmış olsa da. Şimdi kağıt üstündeki şeylerle hani ben de konuşurum. Icardi çok iyi bu maç bir gol iki asist vesaire. Hani Icardi'yi övebilirim burada ancak bunlar alttan alttan gelen problemler. Ve ligin son artık virajına doğru yavaş yavaş geliyoruz. Galatasaray'ın Icardi'ye en çok ihtiyacı olduğu yer ve bu maç içerisinde ben performans olarak Icardi'yi ilk üçe yazamam. Kerem Demirbay'ı yazarım. Muslera'yı yazarım. Bu arada hani sıralamayı farklı düşünebilirsiniz. Hani 1-2-3 diye yapmıyorum. Hani isim isim söylüyorum. Kerem Demirbay'ı yazarım. Muslera'yı yazarım. Dries Mertens'i yazarım. Barış Alper'i de bu karşılaşmada beğenmedim. Ki ben bu karşılaşmanın böyle kafa kafaya geçeceğini düşünüyordum. Yani sosyal medyada paylaştım. Belki gören görmüştür. Hani 3-2 diye skoru vermiştim zaten. Hani böyle kafa kafaya geçeceğini düşünüyordum mücadelenin. Bana kalırsa bir sonraki rövanş maçı da Galatasaray dikkatli davranırsa, hani savunmayı sıkı tutarsa 1-1, 2-2 bu tip bir skorla biteceğini düşünüyorum. Ancak Galatasaray'ın performansı Avrupa Ligi için yeterli mi? Bence değil. Bakalım diğer taraflara. Ben değişikliklerin de bu arada geç geldiğini düşünüyorum. Fakat yine burada Okan Hoca'ya kızamam ancak çünkü maç içerisinde düşünmesi gereken çok daha faktör vardı. Mesela Kaan Ayhan sakatlandı. Davinson Sanchez kısa süreliğine orada sağ beke geçti. Şunu da söyleyeyim. Hemen buradan Serge Aurier'e bağlayalım. Aurier ile alakalı biliyorsunuz Okan Hoca'nın bir açıklaması oldu. Hani zorlama var oyuncuda diye. İkinci derece. Hani ne zaman döneceğini bilmiyoruz dedi. Oyuncu zaten turnuvadan geldi ancak ben şunu söyleyebilirim size. Tahmini olarak ben en kötü kulübede olacağını düşünüyorum. Sparta Prag rövanş maçında. Dinlenmeyle bir haftada geçecek bir olay o. Yani oyuncuyu da maç çıkışında gördük zaten, gayet rahat, düzgün bir şekilde yürüyordu. Bu esnada şimdi Kaan Ayhan'ın da biraz dinlenmesi gerektiğini düşünüyorum. Hoca hazır orada Davinson'u zaten deneyip sinyali verdi.
Ben önümüzdeki karşılaşmalarda kısa bir süre ya da uzun süreliğine de olsa Davinson'un sağ bekte deneneceğini düşünüyorum. Oyuncunun tekniği iyi zaten. Hani ancak hani top sürüşü ve hızı oradan nasıl etki eder bakmak lazım. Yani Nelsson kırmızı yemeseydi daha uzun süre Davinson'u sağ bekte görecektik. Ancak hani Nelsson da orada şanssız bir kırmızı kart gördü. Ben oradaki müdahaleyi o kadar hani çekmeyi hıza da dayanarak baktığınız zaman Nelsson'un bile isteye yaptığını düşünmüyorum. Hani orada düşüreyim de gole gitmesin şeklinde bir düşürme olduğunu düşünmüyorum. Ama baktığınız zaman bu arada Berkan Kutlu da eleştiriliyor. Ancak ben Berkan Kutlu'yu da beğendim. Torreira yine her yerdeydi. Fakat şöyle de bir bunu konuşalım. Sparta Prag biraz daha yetenekli, biraz daha şanslı olsaydı bu maç çok farklı yerlere gidebilirdi. Fernando Muslera bu kadar güzel yer almasaydı maç içerisinde. Şimdi bakıyorsunuz bazı pozisyonlar üstüne vurdu gibi gözüküyor ama Fernando Muslera güzel pozisyon oldu. Hele 5. dakikada mı ne bir pozisyon var. Orada direkt hani maçın en erken kırılma anlarından bir tanesi. Hatta o suratına çarpan topta da büyüdü, kalede büyüdü derler ya. Fernando Muslera gene güzel açıyı kapattı. Muslera'nın durumu hatta o pozisyonda yani bir anda savunma neden baka kaldı ben anlamadım. Orada savunma neden müdahale etmedi, neden koşmadı? Burada ben bile uyarmışımdır bu takımın duran toplarda ne kadar tehlikeli olduğunu ve hava toplarında ne kadar tehlikeli olduğunu. Bunu ben bile söylediğim şekilde düşünürsek hani neden bunlara mesela daha fazla önlem alınmadı? Bir gol mesela orada direkt Barış Alper'e yazabiliriz o kenardan gelen. Berkan'ın köşesinden geldi diye Berkan suçlanıyor ancak ben Berkan'ı pek suçlayamam. Yine yeni sol bek olmuş bir insana göre, bir oyuncuya göre bence Berkan gayet iyi oynadı. Zaha'nın daha erken şans bulması gerekiyordu. Kerem, ben hala son haftalarda şunu savunuyorum. Yani Kerem Aktürkoğlu'nun aldığı süreyi Zaha'nın alması gerekiyor bence. Değişiklikler bana göre geç oldu. Ndombele'ye geleceğim. Evet, çok eleştiriliyor, ediliyor ama orada savunmaya koşup araya girdiği bir pozisyon var. Ben bu karşılaşmada Ndombele'nin hani iyi efor sarf ettiğini düşünüyorum. Yine bu oyuncu için biraz gelişimdir bu. Fakat baktığımız zaman hani Avrupa Ligi için yeterli bir oyun mu? Hayır. Bakalım Galatasaray ikinci maçta oyununu ne kadar değiştirecek. Kaan Ayhan'la ilgili yani tekrarlayalım. Sakatlığı ile ilgili sorular geliyor. Oyuncunun maç sonu herhangi bir sekmesi vesaire bir durumu da yoktu. Ben Kaan'ın biraz dinlendirilmesi gerektiğini düşünüyorum. Aurier rövanş maçında yedek kulübesinde olur en kötü. Bu süreçte kim sağ bek olarak değerlendirilebilir? Davinson Sanchez'in ben artık sağ bekte süre alacağını düşünüyorum. Özet. Mauro Icardi'ye gelirsek de Icardi'nin problemini kendi içerisinde artık bir an önce halletmesi gerekiyor. Taraftar ondan iyi şeyler bekliyor. Son 10 maç 3 gol.
İki tanesi penaltı. Tekrar söylüyorum, kağıt üzerinde iyi bir performans. İki asist bir gol ancak ben Mauro Icardi'nin performansını beğenmedim. Yani konuşacaklarım bu şekilde. Okan Hoca geç değişiklik dediğim gibi, yani diğer şeylere kafa yormaktan o tarafta biraz aksama yaşanmış olabilir. Ben gene Okan Hoca'nın maç genelinde elinden geleni yaptığını düşünüyorum. Hani konuşacaklarım bu şekilde. Başka bakıyorum hani savunma ikilisi. Abdülkerim'in zaten bir geri dönüşü oldu. Orta sahayı konuştuk. Kanatları konuştuk. Kerem Aktürkoğlu, Zaha daha çok yer bulabilmeli dedik. Konuşacaklarımız bu şekilde. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum bırakmayı unutmayın. Sizler de maçla ilgili görüşlerinizi yazın. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Bu arada şunu da söyleyeyim. Bu ara biraz rahatsızdım gerçekten. Hani video atıp direkt olarak hani platformlara bir iş yürüsün diye o şekilde bir uğraşmaya çalıştım. Yorumlara biraz bakamadım. Kusura bakmayın. Ben yorumlarla en yakın zamanda tekrardan ilgileneceğim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.